Top lane yani öne de durabiliyor. İstediğiniz hasarı da erken önde çıkartabiliyor.
Taliyah biraz daha düzenli hasar Neeko'ya göre mesela.
Hı hı.
Yine anlık hasarı var.
Ve Nik yani Neeko o takım savaşlarına giremiyorsa e, konu kapanıyordu genelde ama
Hı hı.
Bu arada son seçimler geldi.
dediğin gibi
Renekton'a karşı güzel bir cevap. Hani hem hem erken oyunda olsun hem orta oyunda olsun, en azından koridor aşamasında hem koridoru ortada tutabiliyor hem ittirebiliyor.
bunda iyi oynuyor Nar'ı.
Savaşları oynaması o kadar kolay değil sadece bence Gnar'ın.
Evet, o da şey Megas etrafında oynamak biraz zamanlamaya baktığı için.
Evet. Bir de içeri girmek rakip takıma karşı o kadar kolay değil. Hem kitle kontrol mevcut hem de
Evet, onu diyecek.
Evet.
menzil var.
Hem de Taliyah var.
Dayı yani F U T ekibinin ka- şeye bakarsan yani Zeri'ye ulaşamay ulaşamama olasılığı çok fazla. Yani o Maokai'yi olsun yani kitle kontrol gelmezse e, Zeri'yi kesmek bence takım savaşlarında çok zor olacak.
Hı hı. İki tarafında böyle güçlü yanları var aslında.
İki tarafta uzun menzilli, yakın
Hı hı.
Hı hı.
menzilli. Hani
Demişti Kaori beni taşıdı G G V P diye tweet atmıştı.
Evet.
Bakalım Karma'yı neler gösterecek. Oo, bir erken baskın gelir mi Ferit'ten?
Hı, geliyor.
Bu kadar minyon ve ittirme avantajı varken. Yalnız arka taraftan gelen bir Osman var. Her ne kadar ses dalgası tutmasa ilk kanı almayı başardı Ferit ama düşecek kuleye. Bu skorda Kaori'ye gitti. Osman'ın orada ses dalgasını tutmaması birebir de sonuçlanmasına sebep oldu ama önde yakalanan bir isim daha var. Kibah'ı da alacak. Bu da Nautilus'a gitti. Devamlı Texas'a savrulmaya çalışıyor Osman'a. Padilla etten duvar ördü Osman'ın önünde ama yetmedi. İkinci skor da alındı Foot'tan.
Yenilmez.
Padilla'yı da alacak.
<laughs>
ikide iki Texas. Foot önde başladı. Osman üçlü çalın oradan geldi. Bu sefer Beşiktaş kule altı deneyecek gibi. Padilla şöyle Kibah'ın üzerine doğru yöneldi.
Eş.
Düz vurdu kuleyi şu an tanklayan isim Padilla. Yalnız Kibah hala düşmedi. Kule Kaori'ye vuruyor. İkinci hasarını da vuracak. Çok hasar aldı. Bir skor daha. Üçüncü skorunu alıyor Tekset. Osman'ın üzerine doğru giden bir Ferit ve Tekset var.
Kırmızısı da var.
O file tutmadı ama birazdan uğursuz ilerleyiş gelecek. Ona gerek bile kalmadı.
Ay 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 ay.
Gizemli atışın pek de gizemi yok gibi. dört sıfır iki dakika dört, dört skoru var Tekset'in Johnny.
Ezreal ya bu.
Orta koridorda bir yerden bitme. Bollum bana bitti ama.
Ya bu nerede şey?
Aksa bu kadar. <laughs> Orta Bulut ejderine başladı. Bu aşamada. Tabii e, Ezreal öne geçti ama Zeri'lerin takım savaşlarında ne kadar fark yarattığını gördük. Yine bir Beşiktaş, yine bir Kaori, yine bir Zeri geriden gelip tek başına neredeyse iyi pozisyon alması hasarla taşımıştı.
Hiç belli olmaz.
Tabii ki takımı da yardım etti ama çok iyi bir performansı bence o Zeri performansı. Hop Mire'yi şöyle bir dürttü Ferit'i. O çalıdaki totem alacak. Yalnız Sıçı ilerleyişle beraber çok iyi bir oyun izledik.
Biraz daha geri attılar.
Biraz daha geri hatta yerden bitmedi. Yalnız hiç fena olmayan bir mantra içindeki alev hasar. Mire'yi hala düşmedi. Bir de eyle kalkan alacak. Osman geldi buraya ses dalgasına karşı sıçra geldi Bollu'dan. Bir de isabet dalgası o Mireio tutsa.
Ay yakındı.
Bir daha mantra içindeki alev Kibah'ı dürtmeyi başardı. Yine iyi bir yerden bitme Bollu'dan. Osman ön tarafta baraj kurdu Mireio'nun önünde.
Baskın geliyor.
Kovalayabilirler. Bunun farkında Mireio sıçrayla uzaklaşacak. Kibah da takip etmeye devam ediyor.
Kiba çıldırdı.
Çıldırdı dediği gibi Osman'a giden bir skor. Karşında Bollu skor alacak.
Bir dakika bir dakika mantra.
Mantra W, Mantra Q.
Hadi bakalım.
Patlama hasarı yetecek. İkinci skoru da alıyor Beşiktaş. Yalnız Hun Star Screen'e burada zor anlar yaşatıyor.
O barikat altında almak isteyecek.
Ulti.
Osman da buraya yakın. Çok iyi bir Gnar ultisi. Durduğu yere bir ses dalgası gelecek. Renekton yalnız ultisini aktifleştirse de Huni'yi tankladı. Osman'a son vuruşu yapmak kaldı. İyi bir ikili oyun izledik.
yüzde yirmi beş ihtimalle gerçekten golsüz ama yüzde yetmiş beş ihtimalle süper bir, evet, süper bir ruh çıktı. Bollu bakalım gelişine.
Hop orta koridor ışından da geliyor. Gelişine bir yerden bitme yalnız. Mireille sıçrayla rakibin üzerine doğru gidecek ama yan taraftan gelen bir Padilla var.
Oo.
Büyülü Kristal Ok'ta diğer tarafta Mireille'yi tutsa da kule altında Bollu'yu almayı başarıyor bu ikili. Padilla ve Mireille çok fazla hasar aldı. Ferhat Doğan hükmüyle kovalayacak. Ön tarafta duran bir Nautilus var.
Takım arkadaşı için
Padilla Mireille için kendini feda etti. dört bin can alamet. Bir ses dalgası daha. Doğan hükmünü kullandı Ferhat. Fut buraya oynamak isteyecek. Padilla yine önde yakalanan isim gizemli atış. Yalnız çok iyi bir örgü duvarla ayırmayı başardı takım arkadaşlarına. Bir de yerden bitme. Padilla ne çektin? Alameti almayı başardı Beşiktaş ama FUT Esports burada savaşmaya devam edebilir. Ejderhanın gazabını çok iyi kullandı Osman. Kendini de güvenli mesafeye götürecek. Karin'in zaten oradan kolayca uzaklaşacağını biliyoruz.
düşüyor.
Doğru canım. <laughs> Oğlun bolun üzerine gidecek.
Hop bir dakika, Bollu düştü mü?
Meganar olacak.
Düştü gibi.
Ultisi de var. Kule altında deneyebilir. Yalnız ses dalgası tutup devam edecek Osman. Burada bir skor daha alıyor. üç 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 oldu. Bu aşamada Osman. dört kere üç dedim ama olsun. Padilla'dan bir çıpa denemesi ulaşmadı hedefine. Alameti orta koridorda değerlendirmek istiyor Beşiktaş. Osman bindi alamete. Şöyle bir sağa kırdı. Doğrudan kuleye gidecek. Yalnız Doğan hükmü geldi. Geldiği yerde sabitlenebilir. Tam da olarak da öyle oldu. Derin darbeyi kullandı. Padilla ilk düşen isim. Futbol savaşı tekrardan isteyecek gibi. Osman çok fazla hasar aldı. Bollu hasar vermeye devam ediyor. Mantıra içindeki alevde Starscreen canını çok sıktı. Renekton ultisini aktifleştirmek durumunda. Yine Nautilus düştü.
Bollu pozisyonunu alıyor şu an. Ultiyi de attı.
Hop bir örgü duvarla tutmayı başardı.
Rakibin gelişini engelledi ama of.
Yani Osman girdi pitin içerisine ama bu Ejder Ferhat'ta kalıyor. Osman da Ejder pitinde çok bir şey yapamayacak. Skor Kibah'ta tek set. Ejder pitinde ama hem sıçrası hem bir geçişi varken çok bir dert değil.
Evet, Fut için oh. Yine Nautilus.
Yine sersemletildi Nautilus. Yine önde Padilla yakalandı. Altıncı kez düşüyor. Ama epey azaldı. Düzelteyim.
Osman'ın bu
Sıçrası yok Osman.
çarpı kaçırmaması lazım. Mire'yi buldular.
Beşiktaş başladı yalnız Mireille kötü pozisyonda. Bollu Mireille'yi darlamaya çalışıyor. Bollu şöyle bir yavaşla sıçrasını kullandı. Bollu hasarı yeterli olacak. Buraya kadar altını aldı. Diğer tarafta Beşiktaş sıkışmış vaziyette. Starscreen'e tutan bir çıpa var.
Ultisi yok, ultisi yok.
Dediğin gibi ultisi yok. Ön tarafta nasıl kurtuldu?
Ama çıktı. Ve de hasara bak.
Starscreen devamında tek set skoru alacak. Osman'ı düşürmeyi başardılar. Sıçrasını az önce kullandı. İkinciyi de aldı.
Oo!
Tek set Padilla'yı da alacak.
üç. Yok, yakında ama.
Kaori o pozisyondan çıkacak ama Hun çalıda yakalanan bir diğer isim.
Ruh da geldi.
Ejder ruhu da geldi. Ferit tek başına aldı Mako ile.
Bugün devlerin çöküşü oluyor ya.
Ya bu arada Starscreen o pozisyonda kesmiş insafsız yırtıcıyla samba yaparak çıktı dört kişinin içerisinden.
Evet.
Bir isabet dalgası tutacak mı?
Oo, yakındı.
Alamadı. Starscreen aldı ama.
Güzel asist oldu.
Kaori de isabet dalgasından mı kaçsın Renekton'un? Q'sundan mı kaçsın? Bir doğan bütün kullanımı var Hoon'un. Darlamaya çalışıyordu. Tuttu yalnız.
Tekset'e bakar mısın ya?
Büyülü kristal ok tuttu mu?
Oo, o da tuttu.
Tuttu. Bir gizemli atış daha gelir mi? Minyonlar var önünde. O minyon önünde baraj kurduğunun güzel bir yan adım geldi. İkincisinden de kaçtı. Yerden bitmeden de dümdüz yürüyerek çıkmayı başardı Hoon. Screen. Ultisi açık gelen bir Starscreen. Mireille yine ön tarafta yakalanan isim. Her ne kadar Mantra W ile Bollu'yu yerine sabitlemiş olsa da Starscreen için kolay bir skor olacak bu. Onun da ikinci skor oldu bu karşılaşmada. Mireille tekrar yakalandı. İkinci kez oluyor bu. İndirimdeyken alayım demiştir muhtemelen. <laughs> Evet, o yüzden dokuz sıfır beş.
Çok parası var.
İndirime de ihtiyacı yok diyorsun. Üst koridoru kuşatmaya başladı FUT Esports. Orta koridorda Bollu minyonları tutuyor. Yani son ön tarafta yakalanan isim. Arkalardan gelen bir de Doğan'ın hükmü. Kolay bir skor oldu Hoon. FUT için örgü duvarda geldi ama e, minyon yok. Kulede vuramayacaklar. Rakibi şöyle bir uzak tuttu.
Yani Hun bunu denemezse, bunu yapmaya çalışmazsa zaten başka şansı yok.
Evet evet. Ekstra dendi. Hop, büyülü kristal ok gibi atan tutmadı. Of, T X'e çok iyi bir hasar geldi mantra içindeki kaleyle beraber. Tüm bunlar olurken Ferhat Bollu bırak abi savaşı, biz inhibitörü alalım dediler. Dakika yirmi yedide orta koridorun inhibitörünü alacak FUT Esports.
Altı dönecekler bir de.
Buraya bir karşılık yok ve dediğin gibi alt koridor minyon dalgaları da çok iyi yerde.
Ha.
Konu kovalarlarsa burada ikinci inhibitör de gidecek.
Evet.
Kule zaten gidecek gibi. dört kişi birden. Oo, sıçrayı kullanmak durumunda kaldı. Kaori ultisini bir anda aktifleştirip sinirlendi pozisyonda.
Kule?
Kulenin altında düşecek Kaori. Devamında kimi alacaklar? Çok iyi bir derin darbe geldi ama tek sete kim vuracak? Şuna bakar mısın?
Of of of.
İkinciyi de alıyor. Rakip kule altına. Sihir, sihir geçişi artı. Gizemli atış, muazzam hasar. Bollu burada Mireille ile beraber birebir yapacak ama takım arkadaşları yakın. Mireille'yi düşürmeyi henüz başaramadı. Bollu'yu şimdi aldı Q hasarıyla beraber. Teksetten bir gizemli atış daha. Bir anda ikiye iki bir değişim oldu. Hoon yalnız buraya oynamak isteyecek. Birazdan Meganar olacak bir ultisi var. Ferit şöyle bir ittirdi Nar'ı. Tekset takım arkadaşını korumak için dürtmek istiyor ama şimdi Meganar oldu. Yalnız Osman çok hasar aldı.
Çok vuruyor abi, çok vuruyor.
Ezreal hasara bak.
Bir de Tekset'in adımları o kadar ince ki bak bak bak. Her yeteneği böyle şey ufak bir geri adımla.
İnce eleyip sık dokuyor.
Aynen. Sürekli bir rakipten bir şeylerin geldiğini fark. Yani rakip aslında burada Ferit'i istemiyor. Beni istiyor. Onun farkındalığı var adamda.
on bir sıfır altı bir Ezreal.
Oh, onu da aldı.
Hop çarp. İyi çarp Ferit'ten.
Herkesin de mavi gitti. Bollu haricinde.
Sağlıklı tutunca. Şimdi Padilla ön taraftan geliyor.
Bollu deneyebilir. Bollu deneyebilir.
Dediğim gibi bol deneyebilir. İyi bir yerden bitme geldi. Padilla'yı yakaladılar. Üzerine büyülü kristal ok Padilla yine çıkamadı kitle kontrolden. Dokuzuncu kez düşüyor bu karşılaşmada Padilla.
Hop, Hun yerden bitmeden hopla kaçmayı başardı.
Ezreal bu arada kadim alıyor değil mi?
Kadime başladı diye görüyorum orada. Çünkü mana kullanılıyor. Ya sıçraya beraber Starscreen tek attı Mire'yi ya.
Oh.
Ultisi de aktif. Osman'dan bir ejderhanın gazabı kullanımı ses dalgası tuttu ama o Renekton'u atlamak istemez o değilsin. Kaori hasar vermeye çalışıyor. Starscreen'i kayıtlaya kayıtlaya hemen uzaklaştı. Yalnız iyi bir isabet dalgası Osman ve Kaori'nin canını yaktı. Bir de örgü duvar.
Kari.
Kaçamazsınız benden dercesine Bolulu geldi.
Yanıyor hala.
Gittiği yerde düşürdü Bolulu.
<laughs>
Osmanlı Hun hayatta. Üst tarafa gelen bir ışından var. FUT Esports. Gaza basmaya devam ediyor rakibi karşısında. Bununla Padilla burayı savunmaya çalışacak. Starscreen rakibin üzerine ilerliyor. Yandan gelen bir de Ferret var. Büyülü Kristal Ok hop!
Oy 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 oy.
İnce bir yan adım geldi Hun'dan ama üst koridoru inhibitör kulesini düşürecek FUT Esports. Orta koridorun inhibitörü açık. Üst koridorun inhibitöründe minyonlar vurmaya başladı. Doğrudan Nexus kulelerine ilerliyor. FUT galibiyete doğru adım atacak. Beşiktaş için çok önemliydi ama FUT çok daha iyi oynuyor şu aşamada. Ferret'ten çok iyi bir hırslı ilerleyiş. Tek sete on ikinci skor geliyor. Tek sete Padilla skoru da gelecek mi? Hayır, bu skor Ferret'te kalıyor. Kendi üstlerinden çıkamayacak vaziyette on üç sıfır yedi.
on üç.
Muazzam bir Ezreal oyunu tek setten FUT Esports.
Oy Kari ne oldu?
Kaori'ye neredeyse tek atıyordu.
<laughs>
Muazzam bir performans. on üç sıfır yedi tek set. yirmi altı skor var. on üçü tek sette, yedi asisti var. Ve ekstra olarak yani FUT Esports'un bu karşılaşmayı kazanması ona işte bir sıralamada bir şey avantaj kazandırmıyor bildiğim kadarıyla. Beşiktaş'ın ise liderlik için çok önemli bir karşılaşması. FUT'tan muazzam oyun.